Bu hafta sizlerle bir kuşak için çok değerli ve eğlenceli, I M D B'si yüksek, günümüzle kıyaslandığında bilim kurgudan daha çok Introduction to Science Fiction tadında, konusu zamanda yolculuğu mümkün kılma üzerine ürün sokuşturmanın dibini gördüğümüz dönemin Amerikan yaşam propagandası Geleceğe Dönüş filmini inceleyeceğiz. Film başlarken dahi bilim insanı Doktor Emmett Brown'un evindeki domino etkili basit mekanik aletlerini görüyoruz. Üçlemenin hepsinde bunların benzer türevleri mevcut. Herhalde senaryonun bir parçası. Bilim kurguya. Yalnız evin yanmaması bir mucize. Sonrasında filmin baş karakteri Marty McFly geliyor. Martin eve girdiğinden itibaren kameraya el çekmeye başlıyor. Malumunuz reklamlar. Kaykayın değil tabi. Dikkatlerimizi yatağın altındaki bir sandık plütonyuma çekerken Marty başlıyor doktorun evinde keşif gezisine. İçerideki amfiyi gitara bağlayıp son ayarına kadar açıyor. Bu hareketiyle bize enlerde yaşamayı öğretecek bir anlayışın modelini gösteriyor. This is American Life. Yani adamların optimum noktası ya da ayarı yok. Bu olayla birlikte Martin bizim için ön ismini kazanır. Ayarsız Martin gitarın bam teline bir vurur. Manzara bu. Doktor yalnız yaşamasına rağmen telefondan kendi evini arar. Malum cep telefonu icat edilmemiş. E ondan dolayı belki bu şekilde iletişim kuruyorlardır. Benim için de çok yabancı bir durum değil. Biz de lisedeyken bir kere çaldırınca heykelin oraya gel, iki kere çaldırınca kahveye, üç kere çaldırınca evdeyim gelmiyorum demekti. Güzelmiş ya. Herhalde doktorun durumu da benzer olacak ki Martin'in evinde olmasına hiç şaşırmıyor. Ayarsız Martin doktora makinelerini açık bırakmışsın diyor. Doktorunsa tek umursadığı amfi. Yani bunun film olduğunu bilmesek bu kaotik ortamda nükleer patlama olmaması için hiçbir neden yok. Bu nükleer mevzunda doktorun yaptığı aymazlığın bir benzerini de zaman makinesinin yakıt hücresini A V M'nin önünde değiştirirken görüyoruz. Buradan aslında bilimsel deney yapmanın ne kadar basit olduğunu gösteriyorlar bize. E biliyorsunuz Stark abinin evinin garajında hadron çarpıştırıcısı yaptığına şahit olmuştuk. Onun da kimden esinlendiği belli. Bunlar ağır bilim adamı. Amerikalı sonuçta. Yer mekan fark etmez. Her yerde kitlesel büyük zararlar verebilecek deneyleri halka açık ortamlarda minimum önlemlerle yaparlar. Yani benim işim görülsün de ne olursa olsun. Yansın Amerika, hatta dünya yansın. Çok da umurumda kafası. Ayarsız Martin'le devam edelim. Martin'in kahramanlık hikayeleri bize gösteriyor ki Martin de aslında zamanının Marvel karakterlerinden biriymiş. Marvel nedir bilmeyenler için çocuklara uçarsın, kaçarsın, sen Charizard'sın bilincini aşılayacak insansı birey. Martin okula kaykayla arabaların arkalarına takılarak giden gelecek kuşaklara tam bir örnek. Patenlerle belediye otobüsü arkasına giden çocuklar bunun kanıtı. Bu arada kaykay da üçlemenin hepsinde kullanılmış. Bir kaykay sevdirme çabası mıdır anlamadım. Neyse, Martin okula spor olsun diye gider ve genelde rock müzik ve manitacılık işleriyle meşgul.
Okulun müzik yarışmalarında seçmelere katılmış. Tabi o dönem Martin'in yapmak istediği rock zamanın ötesinde. Dönemin rock konseptine biraz uzak olduğundan kazanamaz. Başlar kendini eziklemeye. Bırakacağım lan müziği filan. Ama her başarılı erkeğin arkasındaki o kadın ruhu, bu aymazın kız arkadaşı Jennifer, onu hayallerini bırakmamaya yönelik cesaretlendirmeye çalışır. Martin de onun bu çabasını kızın yanında başka kızlara yürüyerek bize ayarsızlığın ötesinde libidosu tarafından yönetilen bir sığır olduğunu ispatlar. Senaryoda böyle bir bölüme yer verilmesi herhalde Amerikan maskülenitesini normalleştirmek adına bir durum. Martin bin dokuz yüz elli beşte kız kovalamıyor çünkü. Hollywood ütopik propaganda genişliğine sahip kız arkadaşımız Jennifer bu olayın üzerinden oldukça nazik bir şekilde geçer. Ne kadar anlayışlı kız ya. Bunlar sokakta takılırken Martin kocaman bir kamyonet görür. O dönemde duygu barındıran ilk reklamların film içinde nasıl verildiğinin örneğini sergiler. Şöyle. Biliyor musun Jennifer? Bir gün bu kamyoneti alacağım. Seni dağa götüreceğim. Dağ başında çadır açacağım. Fantazisiyle kızın aklını başından alır. Kız bu romantik kısa reklam konuşmasına dayanamaz. Ay Martin çok tatlısın, tam bir öpücük verecekken erkeğe benzeyen bir kadın öpüşmelerini engeller. İki lira atıp bunu başımızdan savdık deyip tam tekrar öpüşürken çat baba gelir. Bu kadar da bölünme olmaz değil mi? Yine de kız babanın yanında Martin'e bir avans verir. Bence azıp deminki kızları kovalamasın diye. Ayarsız takılır polis arabasının arkasına. Polis arabası. Belasını arıyor çok belli. Eve gelir. Evde ezik babası ve alkolik annesiyle ezik kardeşlerini yemek yerken bize ezik aile nasıl olur profilini gösterirler. Ne yenilir, ne içilir, ne işle uğraşılır her şeyi göstertilir. Detaylara dikkat etmek lazım. Bak arkada dikiş makinesi. Dikiş makinesi olanları eziklemiş senarist. Babaya bakıyoruz. Süzme salak. Özgüven sıfırın altında. Erkek kardeş fast foodçuda çalışıyor. O da babaya çekmiş. Çalıştığı yerin elbisesi bile üstünde. Bu kadar da ürün sokmayın ya. Oyunculuk o dönemde çok zor olsa gerek. Kamera önünde ürünlerin hepsinin adı doğru okunsun diye bayağı efor sarf edilmiş çünkü. Yemekler yenmiş, uyunmuş, saat gece yarısını geçmiş. Bizim ayarsız gece yarısı odasında sikosana pozisyonuyla uyurken doktor arayıp Martin'i çağırır. Martin de doktorun sinek ikilisi olduğundan hemen gaydırağına biner, gaydıra gaydıra gider. Burada başlanır sözde bilim zırvalanmaya. Tabii öncesinde reklamlar var. Doktor zaman makinesi yapmış, onu da arabanın içine koymuş. Arabayı bedavaya getirmiş olacak ki sponsorluk gereği ürünün demonstrasyonunu yapar. Beyaz önlüğüyle geleceğin reklam filmlerinde oynayacak bilim adamlarının idolü olacak. Tabii yerseniz. Hem de ne güzel yeriz. Duyar gibiyim.
Doktor yakıt ünitesini yüklerken plütonyumları nasıl temin ettiğini anlatır. Libyalı bir terörist gruba size plütonyumdan bomba yapacağım diyerek plütonyum çaldırmış ama plütonyumu kendine almış, onlara da çivi bombası yapmış. Gördüğünüz gibi doktorun hiçbir değer yargısı yok. Terörist diye tabir edilen adamları taşeron olarak kullanıp işini gördürüyor ve sonra bu adamlara bomba yapıyor. Libyalılar o bombayla ne yapıyor ne yapmıyor pek umrunda değil. Yani sıfır vicdan eşittir Doktor Emmett Brown. Ayrıca her zamanki gibi Amerikalılar kendilerini daha zeki göstermek için diğerleri diye tabir ettikleri düşmanlarını daha salak göstermişler. Yıllarca zencilere ve Çinlilere yapılan bu muamele burada Libyalı kardeşlerimize yapılmış. Sevgili ayarsızımız film icabı bu cendereden çıkmayı başarıp atlar arabaya. Bastıkça basar, bastıkça basar. O kadar çok basar ki geçmişe gider. bin dokuz yüz elli beş geçmişine gelen Martin yine keşif gezisinde bir restoranda rastlantısal olarak babasıyla karşılaşır. Hill Valley o zamanlar bir avuç yer zaten. Rastlarsın kesin bir tanıdığa. Babasının gençlik yıllarındaki ezikliklerine şahit olur. Biff adındaki kişi daha erken yaşta ezmeye başlamış adamı. Burada kaba kuvvetin ve kabadayılığın varoluşçu yaşam felsefesindeki maskülen çizgilerini görüyoruz. Kim ne isterse yapar aga. Özgürlükler ülkesi sonuçta. Herkes de bu olup bitene göz yumar. Birinin diğerini zoraki güç kullanarak aşağılaması ve kullanması çok da büyük bir olay değil. Nitekim dünyanın en ileri hukuk devletinde bunun için polis jandarma çağırmayacağız herhalde. Bu tarz sıkıntıları Amerikan vatandaşları Biff ve George'un yaptığı gibi kendi kendilerine çözebilirler. Etraftakilerse öyle malak gibi bakarlar. Hiç müdahale etmezler. Amerikalılar genelde gezegenin başı derde girdiği zaman kurtarıcı olurlar çünkü. Ya da Orta Doğu'ya demokrasi götürecekleri zaman. Bizim ezikgillerden Martin babasını takip eder, röntgenci olduğunu öğrenir. Babası ağaca kerkilirken yere düşer. Bizim ayarsız Martin babayı arabadan kurtarayım derken kendi yapışır asfalta sülük gibi. Tabi babasının anasıyla olan kader birlikteliklerine de engel olur bu vesileyle. Martin karanlık bir odada gözünü açar. Bir de ne görsün? Anasının gençlik yılları. bin dokuz yüz seksen beşte anasının anlattığı kadarıyla anasını çok da müteassıp bir kız olarak bilen Martin tam zıttı bir durumla karşı karşıya. Yemek için çağrılana kadar bayağı taciz edilir. Yemeğe geçildiğinde bu mutasip ailenin bayağı kalabalık, evinde büyük olduğunu fark ediyoruz. Lakin bir soru işareti oluşuyor kafamızda. Bu kadar kalabalık, erkek çocuklarının da olduğu, muhakkak üçten fazla odası olan bu iki katlı evde arabayla çarptıkları yabancıyı genç kızlarının odasına koymaları biraz düşündürücü değil mi? Hani müteassıp aile olmasa tamam ama yolda bulduğun adamı genç kızınla aynı odada yalnız bırakıyorsun. Bizde olsa şöyle derler.
Kesin kızın bir kusuru var. Neyse. Azgın namuslu kızımızın tacizlerine dayanamayan Martin evden kaçar. Doktorun evine gelir. Doktor yine bir şeyler icat etmeye uğraşıyordur. Çok çalışkan adam ya maşallah. Hiç boş durmuyor. Hep inovasyon. Karşısındakinin beynini okumaya yarayan ama çalışmayan bir alet yapmış. Martin'e önce inanmayan ve sonra inanan ve bir zaman makinesi yaptığına çok sevinen doktor, T V'nin icat edildiği bir yılda video kamerayı gördüğünde verdiği tepki hayretle seyredilesidir. Ulan doktor, sen zaman makinesi yapmış adamsın. Sen de böyle bir hayal gücü var. Beyin okuma vesaire uğraşıyorsun. Bu icat nedir bunların yanında ya? Sürdürelim. Marvel kahramanımız Martin, anasıyla babasının birlikteliğini bozduktan sonra tekrar onları birleştirmek zorundadır. Yoksa kendi doğumu olmayacak. Bu hırsla Kızları Kandırmanın doksan dokuz Yolu adlı büyük eserin sahibi Martin McFly, babasına kız tavlama konusunda verdiği tüyolarla işini nasıl yoluna koyacak dikkatle izliyoruz. Bak George, şöyle diyeceksin. Sen benim kaderimsin. Kızlar böyle lafları sever. George da laf olsun diye mi söyleyeceğim diye sormaktansa not almayı tercih eder. Aslında bu konuyu ben de merak ediyorum. Martin haklı mı? Gerçekten samimiyet önemli değil mi? Neyse. George aldığı notlarla ilanı aşk ederken Biff gelir, işler karışır. Bu zor şartlarda kahraman Martin kaykayın icadını yapar. Başka bir sahnede yine babayı anasını tavlamak için ikna ederken annesinin Biff'e karşı tepkilerini görüyoruz. Kadın böyle hayvan gibi birine karşı kendini korumaya çalışıyor. İstemediğini söylüyor, yeri geliyor itiyor, yeri geliyor tepiyor ama bir şekilde adamı geri püskürtüyor. Buraya tekrar geleceğiz. Ayarsız Martin babasına yardım edeyim derken anasını kendine aşık eder. E Martin de bu durumu kullanarak babasıyla sahte bir oyun düzenler. Bak, ben Lorraine'le sualtı partisine gideceğim. Ben arabada ona asılacağım. O sırada sen geleceksin, beni döveceksin, onu kurtaracaksın. Böylece sen kahraman olacaksın ve seni sevecek. Sanki Cem Yılmaz'dan alıntı yapmış gibi hissettim ya. Maalesef işler öyle olmaz. Martin'in anası azgın, asıl Martin'in kurtarılmaya ihtiyacı vardır. E George da salaklık konusunda master degree olunca Martin'in durumu zorlaşır. Anası Martin'i arabada sıkıştırıp öper. Ve seni öpünce kardeşimi öpmüş gibi hissettim. Bu çok garip. Evet, bence de çok garip. Sen niye kardeşini öptün ya? Ya bir insan niye kardeşini öper? Aradaki farkı anlamak için mi? Bu senaryoyu yazan Tosun'un sosyal roller hakkında bilgisi yokmuş. Kadını bize sapık gibi gösterdi ya. Yazık.
Neyse ki hikayenin gerçek kahramanı gelir. Biff. Sen olmasaydın bu hikaye yürümezdi. Allah'tan Biff gelip Martin'i döver ve anneyi okşamaya başlar. George daha yeni uyanmış, anca yola çıkmış. Neyse ki işler ciddileşmeden yetişir. Kapıyı açar, meydan okur ama o da ne? Martin yerine Biff var. Bu üç beden daha büyük. Ona rağmen George geri çekilmez. Ama Biff dışarı çıkar. George'u eline bir alır. Onu dövmez. Onunla oynar. Herif o kadar güçlü. Ama kızın çırpınışları ve Biff'in kızı aşağılamalarına dayanamayan George bir yumrukla ayıyı yere yıkar. Sonra ne mi olur? Sonra George yılın adamı olur. Millet başlar pohpohlamaya. Hey George, sen mi yıktın Biff'i? Gelecek sene neden başkanlığına adaylığını koymuyorsun? Bence Cumhurbaşkanı daha iyi olursun. Bu ne şimdi? En kabadayı başımıza mı geçsin? Devam edelim. Martin'in resimden silinmemesi için bu çifti öpüştürmesi lazım. Ama o da ne? Kızıl kafalı sünepe bir oğlan çocuğu George'un elinden kızı alıyor. E nasıl alıyor? E kabadayılıkla tabii. Sonra ne oluyor? Ayıyı yendi ama sünepeye kızı hediye etti. E kız ne yapıyor? Çırpınıyor her zamanki gibi. Yalnız kadın, sen bu ayıya direnip had bildiren birisin. Nasıl oluyor da böyle bir kıl kuyruğa boyun eğebiliyorsun? Şaşırıyorum. Bir de burası neresi aga? Eski Roma eğlentilerinde miyiz? Bunlar köle kadınlar mı alan bir yere çöküyor? Bu ortamda hiç hoca yok mu? Kadın söyleyemiyor mu ben George'la birlikteyim? Ya da beni rahatsız etme ya da seninle ilgilenmiyorum. Ama o zaman hayvanların aşkına benzemez değil mi? Dişi için kavga edilmeli. Neyse, George bir anda erkekleşir. Kızı alır, çat öper, şimşek çakar, çan kırılır. Martin bin dokuz yüz seksen beşe geri döner. bin dokuz yüz elli beşte Martin'e zaman değişirse ayvayı yeriz, kimseyle bağlantı kurma, kimseye dokunma, kimseyle konuşma diye tembihleyen doktor, sinek ikilisi Martin'in yazdığı yüz parçaya bölünmüş mektubu bantlamış, okumuş, bir Kevlar giyinmiş ve bu vesileyle hayatına devam etmiş. Bence umursamazlıkta level atlamış biri olan doktor için bu bencillikte bir davranış gayet normal. Martin'e gelecek olursak, yine kendini yatağında bulur. Onun odada pek değişen bir şey yok. Ama aşağı iner, bir de ne görsün. Ev bir nezik olmuş, bir nezik olmuş. Nerede o ezik çetesi? Kardeşler iyi giyimli, sağlıklı şeyler yiyorlar. Ortalık bir düzgün. Dikiş makinesi yok. Erkek birader Forbes okuyor. Buradan anlıyoruz ki anne, baba çocukların gelişiminde çok önemli rol oynuyor. Anne baba demişken onlar inanılmaz değişmiştir. Özgüven tavan. Hele babadaki özgüven Übermensch tanımını tekrar okuttu bize. Adam eve girdikten sonra her fırsatta anneyi çocukların önünde sıkıştırıp ver bir alt dudak, alırım kalçadan bir makas. Biri bu adamı tutsun ya. Kime neyi ispatlıyorsun George? Çık yatak odanızda ne istersen yap. Çocukların önünde ne şov yapıyorsun? Yani nedir bu? Ben halen karımı seksi buluyorum havalarımı, yoksa hala azgın bir boğayım yalanları mı?
Yani temel olarak filmin başındaki bin dokuz yüz seksen beş ile filmin sonundaki bin dokuz yüz seksen beş arasında değişen tek şey roller oluyor. George efendi olmuş, Biff de onun kölesi. Anlayacağın sadece kendilerini kurtarmışlar. Martin hayalini kurduğu kamyonete bile sahip olmuş. Özetle çakma sahte duygular ve kabadayı davranışların içine biraz bilimsel saçmalık fışkırtılmış, saçma kurgulanmış ağır sponsorları biracı, şerbetçi, benzinci ve arabacı olan bu filmin sosyopsikopolitik analizini izlediniz. Ünsüz bir düşünürün dediği gibi azıcık rasyonelizm iyidir.